Yahu tamam ezberledik beş N bir K'yı. Yuha'ya gittik, ben kuşkonmazlı spagetti yedim. Birbirimize karşı hala hislerimiz olduğunu fark ettik bilmem ne.
Yüzü kör ezberleme. Çocuk çok iyi soru soruyor. İşi bu.
Neyin hırsı bu çocuktaki de ya?
Büyük çıkış yapacağı bomba haberi bulsa biraz rahatlayacak. Bir adam bir köpeği ısırsa da bu da manşet yapıp ünlü olsa. Fındığı ısırmaya nasıl bakarsın?
Peki gazetecilik takıntından bıktım ayrılmak istiyorum desen ve bitse?
Diyemem.
Niye abi?
Çocuk çok yakışıklı. Kötü ayrılmak istemiyorum. Yedekte tutmak istediğim biri.
Sen ve senin şu duygusallığın ya.
<laughs> O benden ayrılsın ki suçluluk duysun. Sonra tekrar çağırdığımda hop vicdan azabıyla ağıma düşsün.
Sen iyice bana benzedin ha. Kaç tane sevgilin oldu bu sezon?
Ne sus be. Şimdi çocuk gelince biraz suçlu görün ki. Sonuçta el alem kız arkadaşıyla birliktesin.
Ah, of, burun buruna geldik ya, çok kötü oldu. <clears throat> Merhaba.
Merhaba. Ozan Özpamuk, değil mi?
Nereden bildin?
Magazin haberlerini araştırdım.
Ya böyle çok kötü oldu. Ben rol de yapamam. Kartlar açık oynayalım kardeşim.
En sevdiğim. Buyurun, buyurun.
Ee, Ahmet, öncelikle şunu söyleyeyim. Ozan'la aramızda her ne kadar önemli bir şey geçmediyse de bu aralar biraz aklımı karıştırdı.
Yani birbirimizle ilgili bitmemiş bir hikayem var diye acaba.
Şimdi mi oldu bütün bunlar?
Yok, geçen akşam senden gizli bir yemek yedik.
Hmm. Ne zaman?
Salı akşamı.
Salı akşamı.
Nerede?
Yuha'da.
Yuha'da.
Ne yediniz?
Ben salata, Ozan kuşkonmaz spagetti.
İleride salata, ben kuşkonmazlı spagetti.
Anam yerlerde tabak kırığı mırığı yok. Bence anan yine yalan söylüyor.
Ya yalan benim anam için bir hayat tarzı da bak Mesut abi de diyor.
Vallahi gözümle gördüm. Anan şurada takıldı. Pat yüzüstü düştü. Tabak tuzla buz oldu. Ya Şennur var ya, buna da artık bunadı. Ya yolda yürümesini unuttu ya.
Bacım tabak kırıldıysa parçaları nerede hani?
Ne bileyim ben. Çöpçüler süpürmüştür herhalde.
Ya bu mahalle benim ergenliğimden beri süpürülmedi. Bugün mü akıllarına gelmiş tertemiz etmek ya? Bahtsızlığa bak ya.
Ay korkunç korkunç. Ay.
Ne tabakmış ya. Sosyetenin malı da amma kıymetliymiş arkadaş.
Ben arkadaşsınız ve birbirinizi çekici bulmuyorsunuz sanıyordum.
Yani e, duygular bir yana artık pratik avantajları düşünüyor insanlar. Mesela evlerimiz yakın, hava yağmur, çamur. E, benim arabam zaten tamirde bir haftadır yok. E, böyle <laughs> biliyorsun konfor seven tipleriz.
Ve Yuha'da buluşup konuştunuz.
E, İlişkiye ara verelim dersen seni suçlamam Ahmet. Sonuçta bunu hak ettim.
Siz o gece orada değildiniz. Beraber gitseydiniz magazinciler çekerdi. Çünkü aynı gece o sokakta başka bir restoranda iki popçu birbirine girdi ve polis geldi.
Hadi canım.
Ya. Yani o gece hem magazinciler hem de polis muhabiri arkadaşlar oradaydı. Ve sizi kimse fark etmedi, görmedi öyle mi?
Ee, ben, ben de şey beyzbol şapkası vardı da tanımamışlardır. <laughs>
Anladım. Senin arabayla mı gittiniz?
Hayır. E, geçen gün arabamı vurdum ve tamirde. Demin de söylediğim gibi İlayda'nın şoförü bıraktı bizi. Ben de asla yalan olmaz.
İlayda'nın şoförü salıları izinli.
Ah be. Ah be kızım, eskiden pazarlar izinliydi.
Bir aydır salıları izin. Söyledim ya gerizekalı. Bir lafı da aklında tut ya.
Ne yapayım? Çocuk Pulitzer alacak çocuk ya. Çok iyi gazete, çok. Ne yapabilirim yani? Allah sana kolaylık versin kardeşim. Bu bir. İkincisi bu tiple ve bu zekayla bununla ne işin var? Neden ya? Neden? Neden? Bunu bana anlatır mısın?
Neden? Neden? Çok güzel. Neden? Ben de bu saçma yalanın nedenini merak ediyorum aslında. Gerçi birkaç tahminim de var İlayda.
Teyp açacak mısın? Kayıtlara geçecek mi?
Bir, kıskançlık kavgasıyla ilişkiyi güçlendirmek için. İki, şüphelendiğin ve aynı itirafı benden beklediğin için. Ve üç, daha fazla sevgi ve ilgi beklediğin için ki üçüncü teori çok mantıklı. Çünkü annen burada değil. Kardeşin eksantrik bir tip. İş yerinde arkadaşın yok. Sevgiyi açsın sen.
Çözdün. Bravo. Sorunlarım var. Ruhum darmaduman benim. <laughs> Sürekli sevgi açım. Huzur verme ben Ozan'a sor. Ne yapsak?
Hiç. Hı, hiç. Yani tipik zavallı küçük zengin kız sendromu bu. Bir şey yok bunda.
Nasıl yani?
Ben haber değeri yok.
Haber değeri mi yok?
Hı, benlik bir şey yok yani. Aynen devam.
Ayrılmıyoruz.
Ya niye ayrılalım? Köpek adamı ısırmış. Sıradan bir olay. Adam köpeği ısırmamış ki. Olur böyle şeyler.
Siyaset belgeseli. Gidip fındığa baksana be. Belki ısırmak istersin.